Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
O zaman size soralım.
iki bin yirmi gibi bir yıl bence. Bir şey yok yani.
Hayır, iki bin yirmi gibi bir yıl değil. iki bin yirmi zaten iki bin yirmi yılı. iki bin yirmi üç kelimeyle özetlersen.
iki bin yirmiyi mi anlatıyorduk biz?
Evet. iki bin yirmi üç kelime olsun.
iki bin yirmi üçü.
Ne oldu?
Ben iki bin yirmi üçten bahsediyoruz sandım ya. Tamam, devam.
iki bin, arkadaş iki bin yirmi üç anlamış. Ben iki bin yirmi sordum. Uzay muhabbetleri falan deyince ben de iki bin yirmi biri anladım. İkimiz de birbirimizi yanlış anlamışız. iki bin yirmi üç kelimeyle özetlersen.
Yani şimdi üç kelime diyorsunuz da bir sürü şey söyledi. Yani bence e, aynı şeyler devam edecek. Yani iki bin yirmi üç fakirlik bence. Başka bir şey değil.
iki bin yirmi, yirmi.
iki bin yirmi ha. iki bin.
<laughs> Bunlar iki bin yirmi üçte kaldılar.
Abi yirmi üç mü yirmi mi? Yani e,
iki bin yirmi üçü de iki bin yirmi diyorum.
kaos, rezillik, hırsızlık. Bu kadar.
Rezillik, hırsızlık.
iki bin yirmiyi şöyle açıklamak gerekirse e, rezalet bir yıldı. Onun haricinde korona gibi bir hastalıkta karşı karşıya geldik. Onun haricinde başka bir şey yok. Bu iki kelime yetiyor ya.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Tamam, kestik.
İsterseniz ben şöyle tutayım, sonra size vereyim. Ee, Milli Piyango bileti gördüğünüz gibi son rakamı saklıyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Ee, iki bin yirmi ile ilgili soru soracağım size ilk önce. iki bin yirmi üç kelimeyle özetlerseniz ne dersiniz bize?
Çok kötü geçti.
Yani hatırlayabileceğin üç büyük bir şey ne, ne olabilir?
Deprem oldu. Bu virüs zaten hala bizi bırakmıyor. İnşallah yeni yılda geçer hepsi.
Ee, koronavirüsüz bir yıl diliyorum o zaman. <laughs> Ee, peki Milli Piyango bileti aldınız.
İnşallah. Evet.
Çıkarsa ne yapar, ne yaparsınız? Yani Milli Piyango bileti.
Çıkarsa ev almayı çok istiyoruz. Bir de Norveç'e gitme hayalim var çocukluğumdan beri. İnşallah bunu gerçekleştireceğiz.
Ee, Norveç okumak için mi, gezmek için mi yoksa se- seyahat, oturmak mı?
Gezmek için. Seyahat. Kuzey ışıklarını görmek için çok fazla.
Seyahat. En büyük hayallerinizden biri Norveç'e gitmek o zaman.
Evet, çok fazla.
Ee, başka ne yaparsınız onun dışında?
Başka ne yaparım? Ev, araba alırım dediğim gibi. Çok gezmek istiyorum. Dünyayı gezmeyi çok isterim. Bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ee, İnşallah hayalleri çıkar, bizi de unutmazsın.
İnşallah unutmam.
Buradayım.
Tamamdır ve geleceğim tekrar.
<laughs> Mutlaka, mutlaka. Teşekkür ediyorum.
Tamamdır.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Görüşmek üzere, iyi günler.
İyi günler.
Bir kızı etkilemek için ilk ne yaparsın?
Ee, yani gözlerimi konuştururum.
Gözlerimi kullanırım diyorsun.
Aynen, <laughs> aynen gözlerimi konuştururum ve aklım sadece bu, aynen. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Gözlerim.
Gözlerim konuş. <laughs> Ya hani herhangi bir mesela gözlerini kon- Kadir İnanır bakışı falan mı atarsın?
Evet, aynen. Yani bir de konuşma stili yani insanlara konuşa, konuşarak beni tavlama şeyi var. Yani konuşma da çok önemli. Bir de konuşma.
Bakış atarım diyorsun.
Bakışma ve ikincisi konuşma.
Kızları güldürmekten hoşlanır mısın? Biliyorsun hani güldüren erkeklerden hoşlanırlar.
Tabii, yani tabii ki de asıl o da daha çok önemli mevzu. Ee, tabii ki de. Yani güldürmek de çok önemli. Onu da, onu da tabii eksik yapmayalım, onu da yaparım. Güldürme de
O zaman gözlerini zoomlayalım arkadaşım.
teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun, ne demek. İyi günler. Kolay gelsin.
İyi günler. Ee, Milli Piyango bileti almışsınız.
Evet abi.
Size çıkarsa ne yapacaksınız?
Vallahi hiçbir şey yapmayacağım.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Mesela hani gerçekleştireceğiniz bir hayaliniz var mı?
Var.
Nedir?
Kö- kö- bizim köyün yarısı dışarıda çalışıyor.
Efendim?
Köyün yarısı dışarıda çalışıyor.
Ee,
Onlara elinden geldiği kadar bir sefer bir sefer olursa bir lirasına bile ellemem.
vay, helal.
Hiçbir şey yapmam. Hiçbir şey yapmam vallahi. Yaparsam namerdim. Bak kayda al. Çıkarsa çıkmazsa umurumda değil benim, tamam mı?
Kayda alıyoruz.
Bak ben işine korkmam. Ben Ayşe çocuğuyum. Ama çıkarsa köyün yarısını yarısına elektrik he, köyün yarısına elektrik kuracağım.
Köyün yarısı.
Başka bir şey yok.
Elektrik.
Tabii ya.
Nerelisiniz?
Siirt.
Siirt. İnşallah size çıkar diyelim o zaman.
Ya inşallah ihtiyacı olan daha birisine çıkar. Önemli, önemli değil yani.
Ama yani siz de sonuçta güzel bir şey yapacaksınız.
Abi güzel bir şey yapacağım da daha ihtiyacı olan da dahasına çıksın. Diyelim şimdi bu kağıt parçasını yer.
Çıkarsa diyorsun ben bunları yapacağım.
Bu, bunu yapacağım, çıkmasa da umurumda değil yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun, iyi günler. İyi günler.
Teşekkürler.
Bir şeyler aldım.
Sağ olun. Bir kızın ilgisini çekmek için ilk ne yaparsın?
Onu güldürmeye falan çalışırım. Soğuk soğuk espriler falan.
Ne yaparsın?
Güldürmeye çalışırım.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki o kız kördür.
Sonra yani sorular sorar. Ah.
Yapma.
Yapma. <laughs> Sorular sorarım.
Sorular soralım. <laughs> Soralım.
Aa, ya ben Türkçeyi unuttum.
Sen kekeledin iyice. Sorular soralım.
Evet. Nedence <laughs> bayağı.
Heyecanlandın mı? Heyecanlanmışsın belli.
Doğru. Şimdi ne bileyim abi.
Niye heyecanlanıyorsun? Ya buraya.
<laughs> Ne bileyim abi.
Başka ne yaparsın?
Yemek yaparım.
Oo, yemek yaparım dedi.
Evet.
Güzel. O zaman seni tebrik ediyorum.
Yani bak bak. Teşekkür ederim. Ben de seni tebrik ederim.
Bir dakika, son numarayı kapatayım. Aynen. Girsen. Evet. Arkadaşımız e, Milli Piyango bileti almış. Şimdi e, Milli Piyango bileti eğer ona çıkarsa ne yapacak onu soracağız. Efendim, bilet size çıkarsa ne yapacaksınız?
Ee, Hülya Avşar, Acun Ilıcalı, Cristiano Ronaldo.
Hülya Avşar dedi, bak duydunuz. Ben demedim, o dedi. Köylüm oluyor Hülya Avşar bu arada. Çok severim.
Öyle mi?
Aynen.
Tamam, ben kötü şey söylemeyecektim. Ben de
Ben ya bazen gidiyorum Hülya Avşar'ın yanına. Selam söylerim.
onlar gibi e, bir ada alacağım ben de Mardin'de.
Ama Hülya Avşar yalanladı biliyorsunuz.
Öyle mi?
Evet, adı almamış.
Tamam, bana çıkarsa ben gerçekten alacağım. yüz milyon abi.
<laughs> Allah Allah.
Evet <laughs> alacağım ya şu.
Tamam.
Çünkü gündemimiz biliyorsunuz Fahrettin Koca.
Son iki rakamı saklıyorum.
Fahrettin Koca maske oldu gündemimiz. Ölüm sayısı, vaka sayısı falan artık yani iki bin yirmiyi böyle bitirdik biz. İnşallah yeni yılda bunları duymayacağımız adı alacağım ben de.
Bilet çıkarsa adı alacağım diyorsun.
Böyle koronasız tek başıma bencilce yaşayacağım yani.
Vay be.
Ne yapayım? Artık şu anda devir kendini düşünme devri. Ailemize bile yaklaşamıyoruz yani. Her yeri mesafe. Tamam, seni de alacağım yanıma. <laughs> Seni de alacağım.
Aynen. Bir şey, sen şeyden şikayetçisin herhalde. Ee, aile bağları ile ilgili. Çok
Ya dişlerimi yepyeni yaptım ya. beş milyar para verdim. Dişlerimi yaptım. Dişlerimi gö- gösteremiyorum. Ya artık hiçbir şeyimizi gösteremiyoruz. Herkes artık yabancılaşmış. Hiç kimse iş yapamıyor. Yani
e, iş yönün ekonomiksel sıkıntı da var.
çok kötü ya. bin liralık saati beş yüz liraya alıyorsun. Şimdi esnaf kan ağlıyor. Şu anda çok kötü durumdayız yani. Ya ben fırsatı çevir.
İnşallah Milli Piyango bileti sana çıkar.
Bana çıkarsa bir milyonla seni bulacağım ya.
Beni beni bulacak mısın?
Burada burada görüşürüz, tamam mı?
Söz mü? Söz mü?
Numarayı ezberle sen.
Tamam. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Burada görüşürüz.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Koronasız yıllar diliyorum size.
İnşallah.